Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe kendi evinde Pendikspor'u ağırladı. bir sıfır geriye düştüğü maçta ikinci yarıda bulduğu gollerle maçı dört bir kazandı. İlk on birine baktığımızda Kalede Livakovic, Mert Müldür, Serdar Aziz, Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu, Krunic, Fred, Cengiz, Mert Hakan, Tadic ve ileride Edin Dzeko ile başladı. İsmail Yüksek sarı kart sınırında olduğu için, sarı kart cezalısı olduğu için bu maçta oynamadı. Kadroda yoktu. E, Serdar Aziz'le Mert Müldür bizi şaşırttı. Geçen Fenerbahçe Avrupa maçı yapmıştı deplasmanda. O maçtan Perşembe günü üç sıfır galibiyetle döndü. Bu maçta ben yine ne olursa olsun Djiku ve Osayi Samuel'le başlar diyordum İsmail Hoca. Evet, geçen haftaki maçta da e, rotasyon yapmamıştı Perşembe günü oynanan maçta. Bu maçta da hemen hemen rotasyon yapmaz. Sadece bir iki oyuncuyu değiştirir e, diye beklerken e, ilk on birde Mert Müldür'le Serdar Aziz'i gördük. Szymański de aynı şekilde yedekler arasındaydı. Büyük ihtimal Szymański bir tercih me- meselesiydi. Yorgunluk olduğu için büyük ihtimal Szymański'yi yedek bıraktı. Mert Hakan'a şans verdi. Mert Hakan da Çaykur Rizespor maçından bu yana üstüne koyan bir oyuncu. E, performansı iyiye gittiği için büyük ihtimal e, orada düşünmeden gözü kapalı bir şekilde Mert Hakan'a şans verdi. E, bu tabii sarı kart sınırlarında olan oyuncular da var. Tadic, Cengiz, Djiku, Michy Batshuayi, bu dört oyuncu bugün kart görmesi halinde önümüzdeki hafta Trabzonspor karşısında oynayamayacaktı. E bunlar da bugün e, kartsız bir şekilde maçı e, tamamladılar. Bu da Fenerbahçe adına önemli bir gelişme oldu. E, otuzuncu dakikada Halil Akpınar'ın attığı golle Pendikspor bir sıfır öne geçti. En kötü ilk yarı maçını seyrettik. Topun sahada kalma süresi yirmi üç dakika. Hakem her şeye faul veriyor. Bazı pozisyonları devam ettirse olurdu. Geçen Avrupa maçındaki hakemi gördük. Birçok pozisyonda oyunu devam ettirdi. Futbol sert oyundur, temaslı oyundur. Biraz bazı temaslara e, müdahale etmemeniz gerekiyor. Biraz temaslı bir oyun olsun. Ama maalesef bizim ligimizde böyle değil. Her şeye faul çalıyoruz. Temaslı oyuna izin vermiyoruz. E, buna biraz izin versek, biraz tolerans göstersek iyi olur. Tabii sertlik derecesini e, bilmek e, gerekiyor. Yani bazı sertlik derecelerinde e, müdahale edersiniz. Bu aşırı derece fazlaysa, ama orta e, segmentte bunu tutabilirsiniz. Maalesef hakemlerimiz bunu yapamıyor. Hakemlerin bir standartı yok. İkili mücadelelerde bile hakem oyunu durduruyor ve burada da tabii bu şekilde olduğunda da her oyuncu nasıl olsa ikili mücadelede hakem oyunu durduruyor diyerekten her şeyde kendini yere atıyor. Bu da futbolun sahada kalma süresini etkiliyor. Topun sahada kalma süresini. E böyle olduğu zaman da karşı takım oynamak istiyorsa bile oyun hep durduğu için oynayamıyor ve futbol zevksiz bir hale geliyor. Bugün bunu gördük aslında ilk kırk beş dakika boyunca. elli sekiz dakika oynandı bugün. on bir dakika uzatma verildi ama topun kalma süresi yirmi üç dakika. Bu da e, maalesef Türk futbolunun ne kadar iç açıcı olduğunu gösteriyor. Hakemlerimizin bu konuda biraz daha gelişmesi lazım. Biraz daha burada iyi bir eğitim verilmek gerekiyor hakemlere. Hangi pozisyonda oyunu devam ettirecek, hangi pozisyonda tolerans gösterecek, e, bunları iyi bir şekilde bilirse futbolumuz e, daha da güzelleşir. Oyuna dönecek olursak sahada sinirli bir Fenerbahçe takımı vardı. Tabii burada hakem de biraz Fenerbahçeli takımının oyunu durdurarak sinir uçlarıyla oynadı. Özellikle bir sıfır geriye düşünce bu sinir daha da fazla arttı. Oyuncuların sakin kalması lazım. Bu sinir Fenerbahçe takımının işine gelmez. Bu oyunlara gelmemesi gerekiyor. Sen tecrübeli bir takımsın. Oyuna odaklanman gereken yerde oyuna odaklanamadı. Sinirlerine hakim olamayan bir takımdı. Bu maça iyi konsantre olamamış, mental olarak hazırlanmamış. Ne kadar kötü oynarsan oyna koskoca takımın kaleye isabetli şutu yok. Bence bu kabul edilemez. Şampiyonluğa giden bir takımsan ve önde kaliteli oyuncuların olmasına rağmen şut yok. E, şampiyonluğa gidiyorsan da şut olması gerekiyor. Pozisyona girmen lazım. Üstelik kendi evinde oynuyorsun. Evet, hakem buna müsaade etmedi. Burada hakemin de kabahati var. Fenerbahçe takımı ileriye çıkartmıyorsun. Çünkü sürekli e, elinde kırk saniye bir faul çalıyorsun. Sanki basket maçı seyrettik. Tabii burada da dediğim gibi karşıdaki takım ne kadar e, oynarsa, e, oynamak isterse oynasın. Hakem buna müsaade etmiyorsa yapabilecek bir şey yok ama iyi de oynasan bence kötü de oynasan en azından uzun paslarla e, çıkabilirdi Fenerbahçe takımı. Uzun paslarda da pek fazla etkili olamadı. Dzeko'ya çok fazla top indiremediler. Tadic, Cengiz üçlüsü çok fazla gözükmedi. Tadic zaman zaman etkili olmaya çalıştı ama pek de o da yeterli olmadı. Fenerbahçe ilk yarıda kötü oyunlarından birini sergiledi ama tabii bunun yanına hakemi de eklemek gerekiyor. Hakem de buna izin vermedi. E, oyun üstelik e, orta sahası yoktu Fenerbahçe'nin bugün. İsmail Yüksek'i arayan bir tak- takım oldu. Dönen topların hiçbirini alamadı. Orada dinizm koyan bir futbolcuydu. Krunic sahada var mı yok mu belli değil. Cengiz hiç ortalıkta yok. İsmail Hoca'nın ikinci yarı değişiklik yaparak başlaması gerekiyor ve futbolcularını sakinleştirmesi gerekiyor. Eğer sakinleştiremezse Fenerbahçe bu maçı e, kaybedebilirdi. İkinci yarıya baktığımızda kırk beşinci dakikada Oosterwolde yerine Djiku, Mert Müldür yerine Osayi girdi. İlk şutu kaleyi bulan elli yedinci dakikaydı Edin Dzeko'yla. elli dokuzuncu dakikada Mert Hakan'la Fenerbahçe skoru eşitledi. altmış birinci dakikada Cengiz yerine İrfan Can, yetmiş birinci dakikada Wellington kırmızı kart gördü ve Pendikspor on kişi kaldı. yetmiş dördüncü dakikada Mert Hakan yerine Batshuayi oyuna girdi. seksen yedinci dakikada Batshuayi ile penaltıdan iki bir yaptı Fenerbahçe. doksan artı birde Pendikspor dokuz kişi kaldı. doksan ikinci dakikada Dzeko yerine Szymański, doksan dördüncü dakikada Ferdi Kadıoğlu ile üç bir, doksan dokuzuncu dakikada da İrfan Can Kahveci ile maçı dört bir kazandı. İkinci yarı daha sakin kalan bir Fenerbahçe vardı.
Ve oyuna hızlı başladı. Ağırlığını koyan bir takımdı. İleride baskı yaptı. Rakibi ilk yarıdaki gibi oynamasına izin vermedi. Pozisyona giren, pas yapan, akıllı oynayan, mücadele eden bir takım gördük. Mert Hakan attığı golle skor da eşitleyince rahatladı ve vitesi iyice arttırdı. Oyuna odaklandığınız zaman ve sakin kaldığınızda gol atarsınız. Bunun meyvesini aldı. İsmail Hoca, Kasımpaşa, Alanya, Samsun ve Pendik gibi takımları iyi analiz edemiyor. Bu tür takımlara nasıl oynanıyor? Şu ana kadar bunların maalesef çözümünü üretemedi. Yani burada Kasımpaşa'yı berabere kaldın, yendin. E, ama zorla yendiniz. Alanyaspor ve Samsunspor'la bu sahada berabere kaldınız. Şimdi Pendikspor'a yeniliyordunuz. E sizin bunlara artık bir çözüm. Bu tür takımlar bu şekilde oynayacaklar. Bu tür takımlar sizi çıkartmamaya çalışacaklar. Ve Pendikspor da bugün önde basarak oynadı. Alan kapatmalarını doğru bir şekilde yaptı. Ama Fenerbahçe geriden oyun kurarak yapıyor ve yavaş yavaş oynuyorsun. Yavaş yavaş oynamaman lazım bu tür takımlara karşı. Olabildiğince hızlı oynayacaksın ki takımın dengesini bozabilirsin. Kasımpaşa, Alanyaspor, e, Samsunspor gibi takımlar size hep ön alan presi yaparak, alan kapatmalarını doğru bir şekilde yaparak oynadılar. Bugün Pendikspor'da aslında bu şekilde bekliyorduk. Pendikspor'da buraya gelip full savunma yapayım, e işte topu Fenerbahçe'ye vereyim hamlesi yapmayacaktı. O da aynı şekilde Fenerbahçe'ye ön alan presi yapayım, Fenerbahçe'yi çıkartmayayım e, diyecekti ve bunda da e, başarılı e, oldular. Burada İsmail Kartal iyi analiz edemedi. Kenardan da müdahale edemedi. Kenardan müdahale edip oyunu biraz daha futbolcularınıza hızlı alverler e, yap diyebilirdiniz ama e, bunu yapmadı İsmail Hoca. Tabii Oosterwolde'yi çıkarıp Djiku'yu alması belki doğru bir e, hamle olmayabilirdi. Evet, e, Djiku stoper oyuncusu, stoper girdi, stoper oyuncusu e, oyundan e, çıktı. Burada şunu yapabilirdi İsmail Hoca. Mert Müldür Osayi değişikliği doğru. Osayi Samuel ileriye çıkabilen bir oyuncu. Mert Müldür çok fazla ilk yarı ileriye çıkamadı. Osayi daha atletik bir oyuncu. Daha fazla hücuma katılabilen bir oyuncu. Burada şunu yapabilirdi. Krunic'i çıkarabilirdi. E, Oosterwolde'yi sola alırdı. Stopere Djiku'yu çekerdi. Ferdi Kadıoğlu'nu da orta sahaya alabilirdi. Böyle etkili bir hamle yapabilirdi İsmail Kartal. Mesela yine aynı şekilde yetmiş dördüncü dakikada Mert Hakan'ı çıkarmayabilirdi. Mert Hakan en iyi maçlarından bir tanesini oynuyor. Gol atmış. O da enerjili bir Mert Hakan vardı. Onu da takımda tutup e, çıkartmayıp doksanıncı dakikaya kadar gidebilirdi. Mesela Krunic'i çıkarıp Szymański'yi oyuna alabilirdi. E yine aynı şekilde me- mesela stoperden birini, hani madem Batshuayi'yi alacaksınız, çift forvete döneceksiniz. E bunu daha erken yapabilirdiniz. Oradan Serdar'ı çıkarabilirdiniz. Ama e, burada dediğim gibi şu olmaması lazım bence. Yani bir stoper oyuncusu çıktı, bir stoper oyuncusu girdi ve orada tamam evet Oosterwolde'nin de ilk yarıdaki pek iyi bir performans yoktu. Belki o da yorgunluktan ötürü iyi bir maç çıkaramadı. Ama o zaman e, bunu ilk on birde başlamadan önce e, maçı bileceksiniz. Burada dediğim gibi bu hamleyi yapabilirdi. Ferdi orta sahaya, Oosterwolde sol beke daha etkili, daha cazip gelebilirdi. Cengiz Ünder hiç gözükmüyor. Yani Cengiz evet Fenerbahçe'ye puanlar kazandırdı, maçlar kazandırdı. Ama son üç dört haftadır da Cengiz Ünder pek fazla gözükmüyor. İstenilenleri sahada yapamıyor. Cengiz'in de kendine gelmesi lazım. Artık telafisi olmayan haftalardasınız. Bugün maçı kaybetseydiniz beş puan Galatasaray'ın gerisinde olacaktınız ve şampiyonluğa havlu atacaktınız. Ve zorlu bir maçı yine kazanmasını bildiniz. Önümüzdeki hafta Trabzonspor'a gidiyorsunuz. Futbolcuların biraz da artık kendine gelmesi lazım. Evet, üç güne bir maç oynamak kolay değil. Bir tarafta konferans ligi var, bir tarafta lige odaklanmak zorunda kalıyorsunuz ama ya elinizde çok tecrübeli oyuncular var. E, ne olursa olsun bu sene sizin son ana kadar gitmeniz lazım. E, bugün e, havlu atsaydınız lige, e, Fenerbahçe taraftarına bunu izah edemezdiniz. Yani bu kadarlık değerli oyuncular kuruldu. iki yüz elli milyon euroluk kadro değeriniz var ama bir taraftan elenmek zorunda kalıyorsunuz. Bence bu kabul edilmez bir şey. Onun için Fenerbahçe takımının artık bu üç günde bir maç oynama sıklığına alışacak ve ona göre futbolcular da kendilerini hazırlayacak. Bu sezon başında bilinen bir şeydi. Çünkü Avrupa hedefiniz varsa, hayaliniz varsa üç güne bir maç oynayacağınızı biliyordunuz ve ona göre bir yol haritası çizdiniz. E şimdi kalkıp da Avrupa'dan elendik, lige odaklanıyoruz ya da ligde puan kaybettik, işte bunun sebebini Avrupa'ya bağlamak e, olmaz. Bugün de futbolcuların yorgun olmaması lazım. Ve İsmail Hoca her ne kadar Fred'le çıksa, Cengiz'le Tadic'le çıksa, e, şimdi Serdar Aziz, Mert Müldür ve Krunic bunlar Avrupa'da oynamayan oyuncular. E bunların o zaman takımda bir etki göstermesi lazım. Mesela Dzeko da ikinci yarıda girdi ama e, diğer oyuncular da çok kötüydü. Onun için bu yorgunluk işi bence kabul edilemez. üç günde bir maç oynamaya futbolcular artık kafasını ona göre şartlandıracaklar. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'a gidiyor. Tabii onun öncesinde Perşembe günü yine bir Avrupa maçı oynayacak. O da e, üç sıfır kazanmamıza rağmen yine zorlu bir maç olacak ve ardından da pazar günü tekrardan deplasmana gidip e, Trabzonspor'la deplasmanda karşılaşacak. Fenerbahçe eğer Trabzonspor'da yenerse büyük bir virajı e, dönmüş olacak ve arkasına e, rüzgarı alıp e, o da son haftaya kadar şampiyonluğu taşıyabilir, her ne kadar iki puan geride de olsa en azından Ali Sami Yen'e kadar, e, Galatasaray stadına kadar e, şampiyonluk şansını devam ettirebilir. Fenerbahçe'yi zorlu maçlar bekliyor. İsmail Kartal artık hataya yer yok. Onun için analizlerini doğru bir şekilde yapmalı. Futbolcularını mental anlamda da iyi bir şekilde hazırlamalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.